Çağırsana Sara, çağır kızım. Hadi oğlum git hadi. Osman hadi git. Çağır Sara, çağır.
6 numaralı bebeğimiz şu anda önde gidiyor.
Oğlum git oğlum hadi git. Ablaya git hadi git. Hadi git. Hadi git oğlum hadi git. Hadi git. Sara çağır Sara. Hadi git oğlum hadi git ablalara git hadi. Osman git oğlum hadi git. Git oğlum hadi oraya git. Oraya git oraya. Hadi git ablaya git. Sahra'ya git oğlum hadi. Sahra'ya git ablaya git hadi ablaya git. Hadi git. Hadi git oğlum hadi git.
6 numaralı bebeğimiz bitiş çizgisine yaklaşmak üzere. Diğer bebeklerimiz halen öndeler. Evet, 6 numaralı bebeğimiz.
Git oğlum hadi.